Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bu videoda çarpanlara ayırma konusuyla alakalı 10 sorumuz olacak. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuz x eşittir 23 ve y eşittir 18 olmak üzere x artı y'nin karesi eksi 4xy ifadesi kaça eşittir diyor. Hemen bakıyorum. X artı y'nin karesi bu ne demek aslında? Birincinin karesi, x'in ve y'nin çarpımının iki katı, ikincinin karesi değil mi? Bir de ne var? Eksi 4xy var. Gördüğünüz gibi. Şunu da ekledim. Toparlarsam x kare ve y kareyi evet elleyemiyorum. Artı 2xy eksi 4xy. Burası da şöyle olacak mı? Eksi 2xy olacak mı? Aynen hocam. Peki ben bunu birazcık daha düzenlesem bence bazılarınız gördü bile. X'in karesi x ve y'nin iki katının çarpımının iki katı ve y'nin karesi. Bakın şimdi burada bu sefer iki terimin farkının karesi oldu mu? Oldu. Tamam, soru bitti. X gördüğüm yere 23, Y gördüğüm yere 18 yazarsam 23'ten 18 çıkarsa 5 kalır. 5'in karesi de 25. Bakın biz burada 23'ü 18'i toplayıp karesini alsaydık ve yani şu ifadeyi yapsak yine 25 bulacaktık ama çok uzun sürecekti. Bunu bu şekilde görmemiz de yetmedi. Ne yaptık? Önce açılımını yaptık. Sonra eksi 4x'ye bunu da çıkarttım ve bu ifadeyi buldum. Bu kadar. İkinci soruya geçelim. Soru 2. Bir kenar uzunluğu 3x santimetre olan karenin bir köşesinden alanı 16 santimetre kare olan parça çıkarılıyor. Kalan şeklin alanını iki cebirsel ifadenin çarpımı şeklinde yazınız. Şimdi karemizin alanı ilk başta ne kadar? 3x'in karesi kadar değil mi? Daha sonra alanı 16 santimetre kare olan parça çıkartılıyor. Bunu bana diyor ki iki cebirsel ifadenin çarpımı şeklinde yazın. Yazarım, hiç sıkıntı yok. Bakın şu ifade iki terimin karesinin farkı değil mi? Yani iki kare farkı değil mi? 3x'in karesi 16'da 4'ün karesi. Tamam. Ben bunu nasıl yazıyordum? Bir toplam şeklinde bir de fark şeklinde yazıyordum. Bitti bu kadar. Zaten bizden de bunu istiyor. Soru 3. Alanı 12a kare eksi 15a birim kare olan dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulunuz. Alanmış bu değil mi? Şimdi kenar uzunlukları birden fazla ihtimal olabilir ama biz şöyle yapalım. İkisinin de ortak çarpanı ne var? Onu seçelim ve çekip dışarıya alalım. 12a kare eksi 15a. İkisinde de ortak olan ne var? Bakın önce şu sabit terimlere, katsayılara bakalım. 12 ve 15'in ortak çarpanı nedir? Aynen öyle değil mi? 3.
A kare ve A ortak çarpanı nedir? A'dır değil mi? Aynen öyle. 3A 15A olması için bir de 5'e ihtiyacım var. 3A 12 olması için 4'e A kare. Bak bir tane A burada var. A. Tamam. Şimdi ne yapacağım? Ortak çarpan parantezini alacağım. 3A'yı yazdım. Ne kaldı burada? 4A kaldı. Bir de 5. Tabii şuradaki eksiği unutmuyorum. Bakın bu kadar kenarlar. Şöyle birisi 3A, diğeri 4A eksi 5 olabilir. Eksi 8x kare eksi 4x. Cebirsel ifadesinin çarpanlarını ayırınız. Aynı az önceki gibi. Burada iki şey var. İsterseniz parantezin dışına eksiği de koyabilirsiniz ya da hiç koymayız. Ama ben şu an eksiği çekeceğim. Eksi 8, eksi 4. Her ikisinde de eksi 4 var. Tamam. Bir de burada ne var bakıyorum. X de var değil mi? Eksi 4x. Şimdi şurada da yine aynı şekilde eksi 4x var. Tamam. Bir de ne var? Eksi 8x kare diyor değil mi? Bir 2 var. 2. Bir de x kare diyordu. Bir tane x burada var. Bir de şöyle. Tamam. Burada başka hiçbir şey yok. Yani yanında gizli 1 var diyebiliriz. Eksi 4x dışarıya çektim. Burada ne kaldı? Bakın 2x kaldı. Burada ne kaldı? 1 kaldı ama artı 1 olarak yazıyorum. Çünkü eksi 4x'i zaten dışarıya koydum. Hocam ben emin değilim diyorsan emin ol o zaman. Hemen dağıtalım. Eksi 4 çarpı 2 eksi 8. X çarpı x x kare. Eksi 4 x ile artı 1'i çarparsam bu ifade olur. Gördüğün gibi aynısı. Hiçbir sorun yok. Emin olmak istiyorsan sağlamasını yapabilirsin. Soru 5. 4a kare artı 12a artı 9 santimetre kare alana sahip olan karesel bölgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir diyor. Şimdi karesel bölgenin alanıymış. Yani bu ne demek? Şu ifade aslında a kare demeyelim de x kare gibi bir ifade eşit değil mi? Bir ifadenin karesine eşit. Çünkü kare neydi? Alanı neydi yani? Bir kenarının karesiydi. Peki bakıyorum bu ifade acaba neyin karesi? Evet. 4a kare 2a'nın karesi. 9 da 3'ün karesi. 2a ile 3'ü çarparsam 6a. 2 katı ne? 12a. Evet. Demek ki bu neymiş? İki terimin toplamının karesine eşitmiş. Yani 2a artı 3'ün karesine eşit. Şuraya yazalım. 2a artı 3'ün karesi. Peki bizden ne istiyor? Şimdi karesi alan buysa demek ki bir kenarın uzunluğu da nedir? 2a artı 3 değil midir? Kesinlikle. Çevreyi istiyor. Çevre ne demekti? Bu ifadenin 4 katı değil miydi? Aynen öyle. Çarparsam da 4 çarpı 2a 8a, 4 çarpı 3 12. Tabii bir de santimetremiz var. Neden paranteze aldım? Bakın paranteze almasaydım 8a artı 12 santimetre olacaktı. Yani birimi santimetre olan sadece 12 olacaktı ama buradaki 8a ifadesi de Santimetre. O yüzden parantez önemli diyorum ve 6. soruya geçelim. X kare artı ax artı 16 ifadesi tam kare ifade olduğuna göre a yerine gelebilecek tam sayıları yazınız. Bakın güzel bir soru. Bu tarz sorular karşınıza çıkacak. Burada hani hep standarttır. İki ihtimal var. Neden? Şimdi bakın şu ifadeyi görünce bir kere x'in karesi ve 16 4'ün karesi olduğunu anlayacağım. Bu ifade ya ikisinin toplamının karesi olacak ya da ikisinin farkının karesi olacak. Peki x'li olan terim birinci ile ikincinin çarpımının iki katı diyorduk. X çarpı 4, 4x. O zaman iki katı ne olur? 8x olur mu? Evet. O zaman a ne olabilir? Gördüğün gibi a eşittir 8 olabilir. Ya da birinci terimle ikinci terimin çarpımının iki katı dersem eksi 8 olur mu? Evet. Demek ki ya da a eksi 8'e eşit olabiliyormuş. İki ihtimal var, ya toplam olduğu için pozitiftir ya da fark olduğu için negatif halidir dedim ve soruyu gönderdim. Soru 7. A artı B'yi vermiş, B artı C'yi vermiş, ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hocam ben burada A'ya B'ye değer versem hiç gerek yok. Hemen bak bakalım ortak çarpanları görüyorsun. B artı C çektim. Sonra içeride ne kaldı? A kaldı. Artı B kaldı. Bu kadar. Yerine yazalım. Yerine yazarsam da ne olacak? Hemen bakıyorum. B artı C 10'a eşit. A artı B neye eşit? 8'e eşit. Çarptım. Cevabım 80. Soru 8. A eşittir 55, B eşittir 112 için 4A kare eksi 4AB artı B kare cebirsel ifadesinin değeri kaçtır demiş. Hemen soruma bakıyorum. Hocam burada ne yapacağım? Ne yapacaksın? Bunu görünce hemen diyeceğim ki iki terimin toplamının ya da farkının karesi olabilir mi? 4A kare, 4 2'nin A kare de A'nın karesi, B kare B'nin karesi. İkisinin çarpımı 2AB, 2 katı kaç? Bakın 4AB ama eksi 4 olduğuna göre demek ki diyorum bu ikisinin farkının karesiymiş. Bak soru bitti, bu kadar. A 55 ise 2A 2 ile 55'i çarparsam 110 yapar mı? Tabii ki yapar. Yerine yazarsam 110. B neydi? Bakın B 112 karesi. 110'dan 112 çıkarsa eksi 2 kalır mı? Kalır. Eksi 2'nin karesi de nedir? Artı 4'tür. Bitti.
Ax eksi 2 ya da ifadeyi hiç okumayayım. İnceleyin bakalım. Eşitliğine göre A ve B değerlerini bulunuz. Hemen bakıyorum. 2 kare farkı mı? Evet hocam. Ben de zaten gördüm diyorsun. Evet, 4x'in karesi, 2'nin karesi. Peki ben bunları nasıl yazabiliyordum? Evet, ikisinin toplamı ya da farkı şeklinde yazıyordum. Farkı yazarken bakın şu ilk terimi kesinlikle başa yazıyorsun. Onu karıştırma. Şimdi bakıyorum. Ax eksi 2 demiş. Eksi 2 yani şuraya şöyle yazalım. 4x eksi b demiş. Bak 4x eksi b. Tamam, bitti gördüğün gibi. Tabii şu b 13'e de benzedi biraz. Hemen şurada kalemimi aldım. Bakıyorum artı 2 ile eksi b birbirine eşit. 4x ile de ax birbirine eşit. Artı 2 eksi b'ye eşitse o zaman ne olur? İşaretleri değiştiririm. Artı b de eksi 2'ye eşit olur. 1. Bunu buldum. İkincisi a'yı bulalım. X'ler de gitti. 4 de kime eşit? A'ya eşit dedim ve soruyu gönderdim. Geldik bu videonun son sorusuna. 5a kare eksi 5b kare cebirsel ifadesinin çarpanlarına ayırınız. Şimdi bakın a kare a'nın karesi ama 5 kimin karesi bilmiyorum. Şimdi size buradaki şeyi göstereceğim. Öncelikle ikisinde de ortak çarpanım ne? 5. 5'i çekersem şurada a kare eksi b kare kalır mı? Kalır. A kare eksi b kare bakın 2 kare farkı değil mi? Aynen öyle. Ben de bunları bu şekilde yazarım. 1. İkinci yol ne hocam? Şimdi 5a kare eksi 5b kare. A kare a'nın karesi. Peki 5 kimin karesi olabilir? Hangi sayının karesi 5? Bir düşün bakalım. Kareköklü ifadeleri boşuna işlemedik değil mi? Evet. Kök 5'in karesi de 5 değil midir? Aynen öyle. O zaman ben bunu böyle de yazsam olur mu? Yani kök 5 a, bak a'yı yalnız kökün içine koyma. Artı kök 5 b çarpı kök 5 a eksi kök 5 b. Gördüğün gibi bu kadar. Şunu görme ihtimali çok daha yüksek ama bak bu da yanlış değil. Bunu bil. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.